Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Umarım keyifler de yerindedir. Hocam iki üç gündür hastaydım arkadaşlar. Yataktan kalkamıyordum. Bayağı bir bildiğiniz böyle yatalak olarak yatıyordum. Yeni yeni iyileşmeye başladım. Hemen e, kamera karşısına geçtik. Aslında ben yama notlarını facecam'li çekiyordum. Ama bu sefer dediğim gibi iki gündür hastaydım. Yeni yeni iyileşmeye başladığım için facecam'siz çekeyim dedim. Zaten yama notları geleli iki gün oldu arkadaşlar yanılmıyorsam. Ben çekemedim. Biraz geç takip etmiş olacağız ama e, bu seferlik idare edin. Dediğim gibi iki gündür acayip bir şekilde hasta yatıyordum. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Videonun başında bir like bir yorum atarsanız sevinirim. Kanala hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın deyip konumuza geçiyorum. Bu güzel bir güncelleme arkadaşlar. Bayağı bir detay var ve güzel detaylar da var. Onları da ekstra olarak üstüne basarak değineceğim videonun ilerleyen dakikalarında. Hemen şöyle yavaştan bir videomuza giriş yapalım. Şöyle bir özete bakalım. Özette bize ne diyor? Bu yamada dört nala koşarak Hecarim'i vadiye getiriyoruz. Herkesin gözdesi yıldız muhafızı kızlarımız da aramıza dönüyor. Düzenli çıkan dengeleme değişikliklerimizde cabası dört nokta üç C yamasına hoş geldiniz diyor. dört nokta üç C yamasındayız arkadaşlar. Bu yama şu an oyunda aktif. Güncellemesi de geldi. Ben üç gündür Wild Rift'e girmiyorum bu arada. Hiç maç bile atmadım. En son kırk sekiz kırk dokuz damgaydım. üç gün önce, dört gün önce. Ondan beri girip bir oyun bile oynamadım. O kadar hastaydım ki elimi kolumu kaldıramıyordum. Bu yamada dört nala koşarak savaşın gölgesi Hecarim'i vadiye getiriyoruz. Kendisi koridorları ışık hızında sürpriz bir baskın düzenleyerek rakibini gafil avlama konusunda uzman. Ayrıca yıldız muhafızları da koleksiyonunuza ekleyebileceğiniz yepyeni kostümler ve tadını çıkarabileceğiniz bir etkinlikle birlikte bu yamada geri dönüyor diyor. Şimdi denge değişiklikleri falan da var. Nerfler, bufflar. Öncelikle arkadaşlar yeni gelecek şampiyonumuz Hecarim. Şampiyon ormancı oynanıyor. Bilgisayar LoL'de oyunun en güçlü ormancılarından, e-sporda sürekli kullanılan bir ormancı, baskın bir ormancı, aşırı hızlı bir ormancı, çok hızlı gank atan bir ormancı ve çok güçlü bir ormancı bilgisayarda. Ancak biliyorsunuz Wild Rift ne zaman mobile bir ormancı şampiyonu getirse inanılmaz derecede güçsüz, inanılmaz derecede berbat, inanılmaz derecede oynanılamaz şekilde getiriyor. Sonradan bufflıyor. Mesela son gelen ormancı şampiyonların yüzde doksanı Volibear dışında hepsi tırt. Bir tane güçlü şampiyon gelmedi. Lilia mesela geldiğinde de güçsüzdü. Geldikten <laughs> sonra da güçsüz. Lilia hala güçsüz mesela. Örnek olarak aklıma Lilia geldi. O yüzden Wild Rift ormancı hero'su getirirken nedense hep güçsüz getiriyor. Mesela bu şampiyon çok güçlü olması lazım bilgisayar sürümünde. Ancak millet şunu diyor Wild Rift kitlesi. Hecarim gelecek, o çok güçlü, şöyle böyle tek atacağım, çok hızlı abi. Hero'nun damage'ini Riot düşük getirirse bu hero ne kadar güzel olursa olsun çalışmıyor. Çünkü hani Riot gücünü kısmış ya. Hani bilgisayar sürümünde mesela çok O P şampiyonlar Wild Rift'e gelirken herkes diyor ki o herkese tek atacak, biz bittik, şöyle oldu böyle oldu, birinciliğe kasacağım, benim yeni main'im falan. Şampiyon bir geliyor kimse elini sürmüyor abi. Niye? Riot güçsüz getiriyor.
Yani bu şampiyon çok kötü bir dandik bir şampiyon olsa, Riot bunun gücünü arttırsa şampiyon zaten meta olacak. Sırf buff'lı diye, gücü fazla diye. O yüzden şampiyonun oyundaki gücüne bağlı olarak ben bunun videosunu çekerken yorum yapacağım. Zaten güçlü gelirse alır Challenger'a doğru kasarız. En son kırk sekiz kırk dokuz damgaydım günler öncesinde. Zaten bunun videosunu çektiğimde daha fazla değinmiş olurum. yirmi bir Eylül'de geliyormuş. Gece üçte eklenecek arkadaşlar. Yani şu an ben bu videoyu çektiğim itibariyle beş gün sonra Hecarim oyuna gelmiş olacak. Etkinliklere şöyle bir bakalım. yirmi bir Eylül saat gece üçte Hecarim'in gelmesiyle beraber oyuna bir Hecarim'in etkinliği ekleniyor. Hecarim'in etkinliği olacak. Normal her hero'da olduğu gibi Hecarim'e özelde bir etkinlik düzenlemişler. yirmi bir Eylül'de gelecek. Ve Yıldız Muhafızı kostümleri yirmi yedi Eylül'de geleceği için yirmi yedi Eylül'de de Yıldız Muhafızı etkinliği düzenlemişler arkadaşlar. yirmi yedi Eylül'de gerçekten güzel kostümler geliyor. Hemen nerflere, buff'lara geçiyoruz. İlk e, hero'muz Ahri. Endişeye mahal yok. Takım arkadaşlarının etkili olabilmesi ve rakiplere karşı daha kolay vurkaç yapabilmesi için Ahri'nin yenilenme ve esneklik kabiliyetini güçlendiriyoruz demiş. E, neden skill'lerin ismi İngilizce yazılmış abi Ahri'de? E, Foxfire W'suydu galiba. Verdiği ilave hareket hızını yüzde kırktan kırk beşe çekmişler. Bu arkadaşlar Ahri'nin pasifiydi, alt etmelerden elde edilen iyileştirmeden e, gelen yetenek gücünü bufflamışlar. Ya ultisi miydi pasifi miydi çok hatırlamıyorum resimlerinden ama Ahri'ye bir buff atmışlar biraz daha oynanabilir halde olması için. Çünkü Ahri şu anda oyunun en güçsüz orta koridorlarından tanesi abi, tartışmasız bir şekilde. Ben zamanında Ahri top üçteydim. O zaman iki item bitirip herkese tek atabiliyorduk Ahri'yle, acayip güçlüydü. Şu anda ise sezonlardır kimse bu bebeğin yüzüne bakmıyor. Oysa ki o kadar tatlı güzel bir şampiyon ama güçsüz olunca maalesef hiçbir değeri kalmıyor. Annie'ye geldik arkadaşlar. Annie e, son gelen rework'tan sonra inanılmaz tek atan free win şampiyonu, yüksek elo'nun vazgeçilmezi bir şampiyon oldu. Millet alıyor bunu, ulti atıyor, oyun oynuyordu. Hani benim oynadığım bu yüksek elo dönemlerinde. dört gündür oynamıyorum ama banlanıyordu, alıyorlardı falan. Nerf yemesi gerektiğini düşünüyorum diyerek okuyorum şimdi. Kundakçı yeteneğinin sersemletme süresi azaltılmış. Yok et yeteneğinin verdiği taban hasar azaltılmış. Alev kalkanının verdiği bekleme süresi sabitlenmiş, yani nerf yemiş. Bu alev kalkanının arkadaşlar bekleme süresi her güncellemede azalıyormuş. Şimdi ne kadar güçlendirirseniz güçlendirin bu skill'i, bekleme süreniz on dörtte sabit kalacak, yani nerf oluyor. Taban kalkanı yine aynı şekilde nerf yemiş, azalmış verilen kalkan. İlave hareket hızı da gördüğünüz gibi nerf yemiş. Ultisi arkadaşlar Tibbers ilk kullanım hasarı şöyle bir bakıyorum, çok detaya girmeden nerf yemiş. Siz daha detaylı bakabilirsiniz, şöyle gösteriyorum. Damage'i azaltılmış. İkinci kullanım damage'i azaltılmış aynı şekilde. Atılmanın kullanım menzili düşürülmüş. Yani Annie'nin pasifine nerf, Q'suna nerf, kalkanına nerf, ultisine nerf yemiş. Gerekli miydi? Tabii ki gerekliydi. Çünkü gerçekten bomboş free win şampiyonu olmuştu son gelen rework'tan sonra. Geldik Jhin'e. Jhin de arkadaşlar çok güçlü. Bunun da bir tık Dengelenmesi gerektiğini düşünüyorum. İnanılmaz güçlü değil ama yani koridor safhasında çok baskın. Yani bu şampiyonu koridorda dövebilmek için sadece Caitlyn kullanabiliyorsunuz. O da range olduğu için, Caitlyn çok uzaktan vurduğu için Jhin'le kapışmaya girmeden dövebiliyor. Ama diğer tüm şampiyonlara karşı Jhin baskın. Nerf yemesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi beraber okuyalım. Suflör yeteneğinde son merminin ilave hasarı kadar şöyle yüzde on dört artı seviye başına yüzde birden ne olmuş? yüzde ona düşürülmüş ve yüzde yirmi beş eksik candan sabit kalmış. Sadece şurada bir damage düşürülmüş arkadaşlar. Suflör nerf yemiş. Trajedi yeteneği de şöyle bir bakıyorum. Ee, kendi taban hasarından buff yemiş ve kendi taban hasarı yani itemlerden kazandığı saldırı gücü nerf yemiş. Burada yüzde elli altı saldırı gücü dediği şu. Bu arkadaşlar skill'in kendi verdiği damage, tamam mı? Bu güçlendirmede şu şöyle size açıklayayım. Şu birinci güçlendirme, şu ikinci güçlendirme, şu ise üçüncü güçlendirme, şu ise dördüncü güçlendirme. Skill'i her güçlendirdiğinizde aldığınız damage, yani kazandığınız damage bu skill'de. Ancak artı yüzde elli saldırı gücü dediği kısım ise itemden kazandığı saldırı gücü. Mesela sizin saldırı gücünüz üç yüz, üç yüz A D kastınız. Bunun yüzde elli kadarı bu skill daha fazla vuruyordu. Yani yüzde elli yarısı oluyor. Örnek veriyorum, üç yüz saldırı gücü kastınız. yüz elli kadar da bonus damage veriyorsunuz bu skill'e. Ne yapmışlar bunu? Nerflemişler. Yani oyun sonuna doğru bu skill daha az vuracak anlamına gelmiş. Bilmeyenler için de bir aydınlatma yapmış olduk. Geldik Lee Sin arkadaşlar. Lee Sin benim main'im. Sezon üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz top bir olduğum şampiyon. Her sezon top bir olmaktan sıkıldığım şampiyon. Avrupa'da herkesin içini geçip e-sporcuları yok edip Lee Sin'in adını böyle tahtalı altına falan yazdırdığımız şampiyonumuza geldik. Benim imza şampiyonum Yasuo ile beraber. Ses dalgası, titreşim darbesi, Q'su, Q'sunun bekleme süresini azaltmışlar. Yani arkadaşlar daha fazla Q atabilecek şampiyon. Bir saniye deyip geçmeyin. Acayip fark ediyor. Lee Sin'in Q'su buff yemiş. Koruma güdüsü W'su. W'sunu her güçlendirdiğimizde bekleme süresi on yedide sabitti. Artık her güçlendirmede bekleme süresi azalacak. on yedi, on altı, on beş, on dört diye gidecek. Yani koruma güdüsü de buff yemiş. E yeteneği fırtına ve sakatla ilave saldırı gücü yüzde yüz kazanırken yüzde yüz yirmi beşe çıkartılmış ve bekleme süresi azaltılmış. Mükemmel bufflar abi bunlar Lee Sin için. Ultisi ejderhanın gazabı yeteneği taban hasarı arkadaşlar bufflanmış. Yani Lee Sin'in Q'su, W'su, E'si, ultisi bufflanmış. Bekleme sürelerini düşürmüşler. Üstüne buna bekleme süresi item kastığınızda karabalta yoğumu gibi inanılmaz bir güce sahip olacak Lee Sin'i gerçekten güzel metaya sokmuşlar. Sezon birdeki sıfırdaki Lee Sin metasına geri döndürmüşler diye düşünüyorum. Çünkü bu bufflar inanılmaz güçlü bufflar yani bir iki deyip geçmeyin. E'sinde buff var, W'sunda buff var, Q'sunda buff var, ultisinde buff var. Hero'nun damage'i zaten kendisinde de var erken oyunda. İnanılmaz güçlü olmuş. Bu sezon zaten Lee Sin'de top bir oldum biliyorsunuz. Yayın ve video dışında oynarım ama yayınlarda videolarda oynamam diye düşünüyorum. Çünkü sıkıldınız abi. Her sezon top bir Lee Sin Diana Riven olmamdan siz de sıkıldınız biliyorum. Geldik Morgana'ya. Morgana'nın zulüm gölgesi yeteneğinin taban hasarı arkadaşlar arttırılmış. Kara kalkanın bekleme süresi azaltılmış, yani bufflanmış. Morgana da erken oyunda güzel bir buff yemiş. Ornn'a bakalım. Ornn'un nerf yemesi gerektiğini düşünüyorum hala. Yani Ornn'u önceki güncellemede dört nokta iki B'de zayıflatmışlardı ama ee, Yeteri kadar zayıflatıldığını düşünmüyorum. Hala çok güçlü şampiyon. Tekrar zayıflatılması gerektiğini düşünerekten okuyorum. Yaşayan ocak yeteneği arkadaşlar ilave can zırh ve büyü direnci oranı e, ne olmuş? Düşürülmüş, yani nerf yemiş. Harlı ateş yeteneğinin kavruk hasarı beş ile yirmi dörtten beş ile yirmiye düşürülmüş. Nerf yemiş. Minyonlara yönelik minimum hasarı ise e, yüz ondan bayağı bir düşürülmüş. Minyonlara daha az vuracak artık harlı ateş yeteneği. Ornn'a güzel bir güçsüzleştirme atmışlar. Nerf atmışlar diyecektim. Aklım karıştı. Geldik Samira. Samira inanılmaz güçlü. Alan penta atıyor bu şampiyonu. Güzel kullananlardan bahsediyorum. on maç Samiran var gireyim penta atayım değil ama beş yüz maç dört yüz maç Samiran varsa rahat rahat penta atabileceğin Alistar'la beraber bir şampiyon. Bakalım neler gelmiş. Deli Duman'a yük başına ilave hareket hızı arttırılmış, yani buff yemiş. Gösteriş yeteneğinin taban hasarı arttırılmış, yani buff yemiş. İlave saldırı gücü de arttırılmış, buff yemiş. Cehennem tetiğinin mana tüketimi azaltılmış, buff yemiş. İlave saldırı gücü arttırılmış. Samira'ya da mükemmel bufflar atılmış abi. Cehennem tetiği, gösteriş ve deli duman bufflanmış Samira'da. Gayet güzel bufflar bunlar. Teemo'ya geldik. Oyundaki Teemo mainlerden deli olduğum kadar hiçbir şeyden olmuyorum. Adamların bazı takıma gelen Teemo'lar oluyor. dört bin maç var hesapta. üç bin sekiz yüz sadece Teemo oynanmış. iki bin maç sadece Teemo oynanan, iki bin beş sadece maç Teemo oynanan ve oyun boyu hiçbir işe yaramayıp sadece gidip gidip ölen Teemo'lar hepimize denk geliyordur eminim. Bakalım Teemo'da ne gibi değişiklikler var. Teemo'nun zehirli ateş yeteneğinin saniye başına hasarı arkadaşlar. Şöyle bir baktığımda e, arttırılmış. Şuradan anlayabiliriz direkt yedi buçuktan dokuza çıkartılmış. Zehirli atış buff yemiş. Seri adamın bekleme süresi on yedide sabit kalıyormuş. Yani güçlendirmede artık azalıyor. Yani buff yemiş. Tehlikeli tuzak patlama hasarı ise buff yemiş. Teemo'nun zehirli atış, e, seri adım ve tehlikeli tuzak yeteneklerini bufflamışlar. Umarım takımıma gelen üç bin beş bin maçlı Teemo'lar bu saatten sonra gidip gidip ölmez diye umuyorum inşallah diyoruz. Geldik Tryndamere'e. Tryndamere'nin arkadaşlar kan hırsı yani Q'suydu galiba. Öfke başına ilave yenilenmesi ee, ne olmuş? Arttırılmış, yani bir tık buff yemiş. Alaycı Nara'nın bekleme süresi azaltılmış. Bu da buff yemiş. Trynd'da ufak bir buff var. Vayne'e geldik. Vayne'in seviye başına saldırı hızı bir azaltılmış. Çok azaltılmış bu arada. Gece avcısı yeteneğinin rakip şampiyonlara doğru ilerlerken verdiği ilave hareket hızı azaltılmış. Nerf yemiş. Kazık atarın bekleme süresi arttırılmış. Nerf yemiş. Vayne bundan sonra kullanılmaz hale gelmiş. Zaten erken oyunda tırttı. Late'de güçleniyordu. Daha da tırt olmuş erken oyunu. Bu şampiyonu kaybetmek isteyen her arkadaşımız artık kullanabilir. Seve seve tokatlayabilirsiniz yani Vayne oynayanları. Vladimir e, çıktığından beri olağanüstü hayatta kalma becerisi sağlıyor diyor. Gerçekten öyle. Çok güçlü şampiyon. Yüksek elo'da sürekli banlanıyor. Banlanmazsa first pick'ten alınıyordu. Ya En ya da Vladimir alınıyordu first pick'ten. Nerf yemiştir diye düşünüyorum. Kan nakli yeteneğinin kızıl akım yenilenmesinden şöyle bir bakacağım. Bayağı bir karışık yazılmış. yirmi artı seviye ondan on ikiden ona düşürülmüş. Ee, beş yüzde üçten sıfır nokta dörtten de üçe düşürülmüş. Evet. Kan naklinin yenilenmesini nerflemişler. Kızıl havuzun hasarı arkadaşlar şöyle bir baktığımda e, azaltmışlar. yirmi kırk altmış seksen azami cana göre, yani rakibin canına göre vuruşunun damage'ini yüzde bir azaltmışlar. Kan yağmuru yeteneğinin ise otuz elli yetmiş doksandan yirmi kırk altmış seksen olarak azaltmışlar. yüzde kırk yetenek gücünü baz alıyormuş. Artık yüzde otuz beş baz alacak. yüzde üç azami cana göre vuruyormuş. yüzde iki buçuk vuracak. Yani Vladimir'i de güzel güzel nerflemişler. Şimdi oyuna yeni çıkan kostümlere bakacağız arkadaşlar. Yeni gelecek olan kostümler. Ayın yirmi birinde Vahşi Batılı Hecarim çıkacak. Bunun alacağım. Videosunu da size çekerim Hecarim'le beraber. Prestij Cesur Yürek Riven çıkıyor. Benim top bir olduğum şampiyonlardan bir tanesi aynı şekilde. Bunun da videosunu çekeceğim. Yine yirmi bir Eylül'de çıkacak. Ve Yücelik Yolu Diana. on dört sezondur aralıksız, pardon üç sezondur aralıksız birinci olduğum şampiyonum Diana. Güzel bir kostüme benziyor. Şöyle daha da yakından bakacak olursak arkadaşlar. Mavi, deniz mavisi gibi bir skill efektleri olacağını düşünüyorum. Ye- yeşilimsi mavi gibi bir skill efekti olur büyük ihtimalle bunun. Bilgisayar sürümünde var mı yok mu bilmiyorum, bakmadım. Ama gayet hoş bir kostüm olacağı benziyor. Ee, benim mainlerime kostüm çıkartıyorlar bu güncellemede anladığım kadarıyla. Hecarim'i oynarım. Riven zaten oynuyorum. Top birim. Yani bu güncelleme tamamen bana hitap ediyor diyebiliriz. Yücelik Yolu Tryndamere çıkıyormuş yirmi bir Eylül'de. Bununla çok bir işimiz alakamız yok. Ama Hecarim'in, Riven'ın ve Diana'nın videoları gelir. Şimdi geldik Yıldız Muhafızı'nın yeni kostümlerine. Burada arkadaşlar yirmi yedi Eylül'de çıkacak bunlar. Aralarında altı gün var. Yani bir haftaya yakın var. Yıldız Muhafızı Ahri ihtişamlı rengi çıkacakmış yirmi yedi Eylül'de. Ee, Yıldız Muhafızı Kai'Sa, Kai'Sa çıkacakmış. Bunun da videosunu size çekerim. Çünkü Kai'Sa bende full kostüm ve sevdiğim, oynadığım şampiyonlardan bir tanesi. Yıldız Muhafızı Sona çıkıyor. Bununla bir işim yok. Yıldız Muhafızı Soraka çıkıyor. Bununla da bir işimiz yok. Yıldız Muhafızı Zoe çıkıyor. Zoe oynamayı da çok beceremiyorum. Onunla da bir işimiz yok ama e, Aylin'le belki bot pre video çekeriz. Yıldız Muhafızı Kai'Sa Soraka yaparız. E, orada size bu iki kostümü de göstermiş olabilirim. Onun dışında burada arkadaşlar Hecarim'i, Riven'ı, Diana'yı, Kai'Sa'yı, Ahri'yi almış olurum. Size videosunu çekeriz. dört nokta üç C yama notlarımız bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.